Evet, ne yapıyoruz?
Şu anda kirpik perması yapma işlemine başlayacağız ve ilk işlemimiz silikon aparat takıyoruz. Bu işlem.
Bakımlar yaptırdım.
Beğendim, çok beğendim seni. Çok güzel olmuşsun.
Bak.
Sen zaten hep güzelsin.
Oy yürü.
<laughs> Canım, canım, güzel kızım benim.
Komşu anneme geldim. Bebeğimsin, çok tatlı olmuşsun.
Hanım kızım, asil kızım.
<laughs>
Allah Allah, manyak mıdır bunlar?
Aşkım.
Efendim hayatım.
Diyorlar ki neden Tarık'la resim atmıyorsun?
Arkadaşlar artık biraz özel hayatımız olsun bence.
Değil mi aşkım?
Yani yemek yiyoruz.
Duydunuz.
Herkese afiyet olsun. İyi iftarlar.
Gidiyoruz, kalk Siboş. Kilyos'a gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Kilyos'muş burası.
Nereye gidiyor pamuk?
<laughs> Kilyos'a gidiyoruz hala, baksana.
Nereye? Nereye?
Ben artık yeni bir
Ay ne olmuş Siboş şimdi bana?
Göz kızım işte bak iğne iğne.
Hii.
Bak iğnelere.
Ay.
Nazardan ölecekmişsin artık yani. İçin çürümüş.
İçim çürümüş değil mi?
Baksana.
Böyle bir şey yok ya. Ay gözü oğlum gözü çıksın yeter artık ya.
Bu nedir ya her
Ne oluyor?
işte nazar göz iğnelemişler hepsini baksana. Şuraya bak.
Abi gebersin inşallah. Böyle bir şey olamaz ya.
Hep insan şekilleri.
Bu şimdi ne oluyor yani? Her şeyimde mi gözleri var ya?
Ha, aynen nazar işte iğne iğne baksana.
Her şeyde.
Evet. Ve üstüme geldi senin ağırlığın. Kalbim sıkıştı.
Ya.
Baksana. Hep insan şekilleri.
Gözü olan göz çıksın zaten, baksana ya. Salak salak hareketler yapıyor.
Nazardan bile agresifleştin ama sen huyun suyun değişti senin.
Nazardan işte. Evet, huyum suyum değişti.
Huyun suyun değişti yani.
Değişti. Ben böyle bir kız değilim ya.
Geçen seneki pamuk nerede, şimdiki pamuk nerede yani? Uysaldın sen. Şuraya bak, patır patır ses geldi. Hale bak. İğnelere bakar mısın Pamuk?
Bu dördüncü mü?
Bu üçüncü. En sonunu yere dökeceğiz. Baksana.
Ve karşınızda Süreyya. Merhaba.
Canım benim.
Özledin mi beni?
Çok.
Ben de seni çok özledim. Oh oh. Oh bebeğim gel. Biz birazcık sohbet. Anne, arkadaşım geldi. Süreyya, ben de kurşun döktürdüm aşkım tamam.
Aşkım nazara gelmiş. Öpüyorum. Öp öp. Nazarlardan seni koruyacağım.
Nazarlardan korusun. Allah korusun.
<laughs> Yerim ben seni.
Ya. Bebeğim. Çok tatlısın bu arada. Süreyya, burası da kıyafet odam. İstersen burada.
Pamuk, ben buradan dışarı çıkmıyorum.
Sen burada kal. <laughs> Burada kal.
Her gün buraya geleceğim.
Her gün buraya gel. Burası da kıyafet odam böyle. Beğendin mi?
Süpermiş.
Beğendin mi? Sen burada kal. Görüşürüz Süreyya. Kendine iyi bak. Bay bay. Bak burası kıyafet. İşte bu kıyafet. Burası da yatak odam.
Yani kıyafetleri gören belli zaten senin odan olduğu.
Değil mi?
Yani.
Böyle böyle.
Ay çok güzelmiş senin gibi.
<laughs> Beğendin mi?
Tabii ki de.
Süreyya.
Pamuğumu görmeye geldim. Çok özlemişim bunu.
Muah.
Oo.
Siboş'um.
Merhaba.
En sevdiklerim yanımda. Çak. Siboş. Ya.
Bebeğim.
Çıktım. Biz nereye?
Nereye gidiyoruz? Alışverişe gidiyoruz. Bakımlar. Bakımlar, alışveriş.
Bayram alışverişi.
Süpermiş.
<laughs>
Bayılıyorum. <laughs>